Ve hemen e, sınavla ilgili duamızı, kalemleriniz hazırdır sanıyorum. Hemen sizinle paylaşalım efendim. <clears throat> Aslında dua, şu, şu dua da okunabilir. Hani ben bilenler için söylüyorum. Allahümme edhilni mudhala sidkin ve ahricni muhraca sidkin vec'alni lil muttakine imamen. Okudum dua onun bir benzeri bir dua. Bilenler için. Girerken sınava bunu söyle. Girerken bir şehre bunu söyle. Girerken bir iş görüşmesine bunu söyle. Bunu prensip haline getirmek lazım. Duamız şu. Ey Allah'ım, gireceğim sınava doğrulukla girmemi sağla. Gireceğim işe, sınava. Çıkacağım bu yerden doğrulukla, başarı ile çıkmamı nasip et. Ve, be, ve benim için yüce katında yardım edici bir kuvvet ihsan eyle. Hazreti Peygamber'in bol bol, tabi bu niyetle genel, daha genel anlamda Hazreti Peygamber bu duayı nereye girse çıksa bunu söylerdi. Allahümme edhilni mudhala sıdkın ve ahricni muhraca sıdkın vec'alni lil muttakine imamen. Bunu bir daha söyleyelim madem. İmtihana girerken oku. İmtihandayken oku. İşe girerken oku. İş görüşmesine giderken oku. Ey Allah'ım, gireceğim sınava doğrulukla girmemi sağla. Çıkacağım bu yerden doğrulukla, başarı ile çıkmamı nasip eyle. Ve benim için yüce katında yardım edici bir kuvvet ihsan eyle. Bu duayı da mutlaka okumaya gayret edelim. Bu duayı da efendim ihmal etmeyelim.